Merhaba arkadaşlar. Bu birlikte ana hesabımda Clash of Clans oynayacağız. Arkadaşlar yalnız ben bu düzeni nereden aldım diye sormayın. Evet, bundan kopyaladım. on seviye Apo'dan kopyaladım ben bunu. Lan Apo hiç oynamıyor ki Clash of Clans. Her yerinde bir şeyler çıkmış. Ben oynuyorum ama ya. Arkadaşlar yalnız e, siz söyleyin. Bu ikisinde de ağaç mı var gerçekten? Gerçekten bir tane ağaç olduğu on bin mi? Oha! Hadi la kırıl sen de. Heh. Hadi kırıl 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 kırıl. Ne alaka? Düzenleyelim, burada bir şey mi var? Yok yok açıkçası. Heh, şimdi oldu. Evet arkadaşlar. Bu köy mü daha güzel? Bu köy mü daha kaliteli olur? Yani dokuz seviye alanlar için. Bu benim benim bu kendim düzenlediğim köy mü daha iyi olur? Ben bunu kendim yaptım. Yoksa bu Apo'dan kopyaladığım köy mü daha iyi olur? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben bunu kullanacağım. Bu da güzel geldi gözüme. Yani siz yorumlara yazana kadar ben bunu kullanırım. Hangisi daha kaliteli bilmiyorum. Ama ben bu köyle Apo'ya bir saldırmıştım var ya. Kellemden gitmiştim. Apo'nun bir binasını almıştım, öyle kay kaybetmiştim. Bu taktik yani iyidir bence. Hmm, bunlar bonuslar olmuş. Laboratuvar, aa laboratuvar oldu değil mi? Dur lan. Apo laboratuvar nereye koyuyorsun lan? He. Araştıralım. Barbarian King seviye yükseltelim. Elim. Oha. Oha. Yani neden birden fazla yükseltilmiyor? Neyse. Hemen biz bir saldırı yapalım. Eh işte. Kötü.
Acayip kötü. Hmm. Evet, bu güzel. Bu bayağı güzel. Bu güzel. Bu iyi. Nerede çok altın var lan bunun? Ben şuradan gireceğim. Tam şuradan dur. Da! Ah! Dur. Barbar kral, okçu kraliçeyi şuraya. Adam adam öyle büyük bir hatası var ki. Yar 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 yar. Yar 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 yar. Du, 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 du. Adamın içinden geçeceğiz arkadaşlar. Ah! Ah! Buraları böyle tarayalım. Ah! Daha fazla okçu, daha fazla güzellik. Barbar kralı sallasam mı ya? Yok, barbar kralı sallamayayım. Hadi lan barbar kralı da sallıyorum. Dur. Ya Allah, bismillah, Muhammeden Resulullah. Aa, barbar kral geliyor. Barbar kral geliyor. Oğlum iskelet tuzağı çok gıcık. İskelet. O dev bomba çok güçlü. Abi hadi la okçu kraliçe. Okçuların da var. Senden çıkan minik yavru okçular. Onlar da var ya. Vur vur vur. Hadi o gizli Tesla da gitsin zaten. Ha. Hız eğitim. Şimdi. Ne yapacaktım lan ben? Heh, savaş yapacaktım aynen. Şimdi buna saldırmak isterdim. Gerçi bu da güzel. Bu da güzel. Bunu da saldıralım. Bu da güzel. Bu da güzel. Nereden girelim? Bence şuradan girelim. Şu çaprazlamadan yine. Altı tane devi birleşik salıyoruz. Şuraya barbar kral, şuraya okçu kraliçe. Okçuları yardırıyoruz. Barbar. Keşke eğitim iksirim olsa. Eğitim iksirim var mı? Ben bakmadım ki hiç. Ama ben en son baktığımda eğitim iksirim yoktu. He, adamın işinden geçiyoruz. İşinden işinden. Şuralara şöylesine bir fırlatalım. He, mükemmel.
Mükemmel. Bence Barbar Kral burada özellik çok iyi olur bence. Okçu nerede yalnız? Okçuyu görmüyorum ben ha. Okçu orada mı? Vurun lan. Vurun lan minik okçular. Oğlum adamın gizli Tesla'sı daha bir la. Çok kötü. Benimki dört herhalde gizli Tesla'm ya daha fazla da olabilir gizli Tesla'm. Bilmiyorum. Evet. Gelme gelme. <laughs> Oğlum bu Apon klan kalesi nerede la? Ee, klan kale klan kale klan kale. Ah altı mi? Hadi yine toplansın. Şimdi, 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 şimdi dur. Şunu da bir eğitelim hemen hızlı hızlı. Eh. Eh. Şimdi e, oğlum klan değil la, klan değil, klan değil. Heh, Goblin köyüne saldıracağız şimdi full. Evet. Lan oğlum benim Barbarian'ım nerede? Ha, yatıyor. Benim Barbarian'ım yatıyor. Benim Barbarian'ım yatıyor. Neyse arkadaşlar, tek okçu kraliçe deneyelim. Okçu kraliçe deneyelim tek. Saldıralım. Hadi. Ya Allah, Bismillah, Muhammed Resulullah. Okçu kre, okçu kraliçe versus okçu. Bence kre, okçu alır ya, değil mi? Okçu kraliçe alamaz yani. Kraliçe alamaz. Okçu kraliçe çok iyi ya. Vur lan okçu kral. Lan okçu kraliçe. Ölüyordu lan okçu kraliçem. İndir lan havanı. İndir lan havanı. Rahat bir maç. Çocuk. Dur ya. Ben barbar mı hazır mı? İki dakikası var. Arkadaşlar barbar kralımız oluyor. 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 Barbar kralımız oluyor. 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 Ay. Dur lan. Bunu böyle yapalım. Kamera bozuldu arkadaşlar. Kamera bozuldu. Nedense küçülmüyor. Bilmiyorum neden küçülmüyor. Şimdi bakayım şöyle.
Şöyle bir bakayım. Bakayım şöyle bir. Şöyle bakayım. Evet arkadaşlar, şimdi oldu. Hemen şöyle çevirelim kameramızı. Heh, evet oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Hemen şöyle. Ne yapıyoruz arkadaşlar? O oldu mu barbar? İyi. Tamam oldu. Olmuş. Goblin köyüne saldıralım bir. Goblin. Hmm. Bak. Önce şuraya barbar gönderiyoruz. Şuraya bir okçu gönderiyoruz. Herkes nedense sürekli barbar saldırır. Ama barbar en, her zaman en güçlü kişidir. Barbarian. Barbarian King. Okçuyu sinirlendir. O her şeye tek atan okçu. Okçularını da çağırdı, mükemmel. Acayip iyi. Acayip. Acayip iyi. Ya bu köy düzeni iyi ha. Kötü demiyorum ben bu köy düzenini. Ee, ne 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 ne. Ahal T M. Bunlar ne ya? Bunlar ne hayvanlar? Hayvan ne oğlum? Hayvan ne? Büyüler, kuşatma makineleri. Hmm. Büyüler çok az ya. Büyüler zor timden ya. Klan savaşı. Klan savaşı diyelim mi? Dur ya. Keşke şey kalsa. Neyse. Arkadaşlar, barbar kralı sizin için on dört elması iyileştirdim. Şimdi diğer goblin saldırısı köyüne yapıyoruz. Barbar kral benden ilkten. Yani okçu girsin, sonradan barbar girsin. Barbar direkt özelliği yapıştır. Okçu okçum. Okçum ölüyor, okçum oluyor. Barbar okçuyu koru. Barbar okçuyu koyu, koru. Oğlum la az daha okçum gidiyordu he. Ee, rahat aldık. Rahat aldık. Rahat rahat. İnşallah işimiz. Okçu kraliçe yerinde var. Barbarian Kings yine. Yani barbar çok salak ya. Neyse, tek okçu kraliçe inşallah güzel bir köy çıkar. Amin.
Özelliği yapıştır. Özellik, evet. Bir de oraya okçu kraliçe takılsaydı nasıl olurdu? Oha! Tek okçu kraliçe arkadaşlar hiçbir şey yapamadı. Tek okçu kraliçe hiçbir şey yapamadı. Barbarian King'imiz iyileşmediğine göre um, yam yam yam. X-ray yayı. Benim diğer X-ray'im oldu mu? X-ray yayı iki. X-ray yayı iki. X-ray yayı iki. X-ray yayı. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna. Bu güzellikle Clash of Clans'ta savaş yaptık. Evet, savaştan başka bir şey. Aa, bir de çit yükseltelim. Bir şeyler yükseltelim oğlum. Bir de çit yükseltelim. Evet, çit de yükseltelim arkadaşlar. Çitler de önemlidir yani. Buna basalım. Buna basalım. Ve buna basalım. Sonra buna basalım. Buna basalım. Buna basalım. Buna basalım. Sıra seçelim. Buna basalım. Gelelim. Ee, buna basalım. Vallahi birazcık da şeye basalım ya. İksire basalım oğlum biraz da. Full altına zorladık. Lan dur oğlum, sen şuraya gel. Ee, burayı böyle. Ee, burayı böyle. Ee, burayı böyle. Eh, burayı böyle. Ve buranın parasını da bu sefer bu ödeyecek. Mükemmel oldu. Lan dur oğlum. Sıra seçebilir miyim? Seni birazcık kaydırdım da kankam. Seni birazcık kaydırdım da. Şimdi seni yüz soltalım. Seni yüz soltalım. Seni yüz soltalım. Seni yükseltelim. Seni yükseltelim. Dur lan. Ha, sen gel. Seni yükseltelim. Hmm, dur aman diyeyim, yükseltmeyeyim de. Sıra seçeyim, hangisi daha yüksek? Bu daha yüksek, bu yüzden buna patlatıyoruz. Şu ikisi, sadece şu ikisi kaldı.
Hemen burayı şöyle yapalım. Burayı böyle yapalım. Burayı böyle yapalım. Buraya da basalım. Buraya da basalım. Buraya da basalım. Buraya da basalım. Acaba bundan on seviye gerekliymiş. Tamam, anladık. Şimdi başka yükseltilmesi gereken çitoşko var mı? Çitoşko. Hmm, oralar var, oralar var, oralar var, oralar var. Neyse arkadaşlar, bu çitleri de başka bir video e, e, yükseltiriz. Bugün sevgili Clash of Clans'ta köyümü geliştirdik. Evet, köyüm çok pis bir gelişti. Ama like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.